Sayın Milletvekilim, değerli Serinhisar İlçe Başkanım, değerli milletvekili adayı arkadaşlarım, çok kıymetli Yatağan beldesinin muhterem vatandaşları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Mehmet Ali Uzakgider, Tavas'ın Baharlar Köyü'ndenim, veteriner hekimim. 13 yıldan beri Denizli Tarım İl Müdür Yardımcılığı görevini yürüttüm. 10 yıldan beri de Denizli Veteriner Hekimler Odası Başkanlığı görevinde bulundum. Kendim bir çiftçi çocuğu olmam hesabıyla yıllardan beri bu sektöre hizmet etmiş, onların dertlerini ve problemlerini bilen, çözümlerini bilen birisi olarak ülkeme ve milletime sizlere daha fazla faydalı olabilmek düşüncesiyle böyle bir yola çıktık. Az önce Sayın Vekilim ve milletvekili adayı arkadaşlarım bazı konuları sizlere açıkladılar. Ülkemizin getirildiği nokta 12 Haziran seçimlerinin gerçekten ülkemizin ve bekası için çok büyük önem arz ettiği aşikardır. Bu seçim normal demokratik bir yarıştan öte ülkemizin ve milletimizin geleceğinin oylanacağı bir seçim değerli vatandaşlarım. Ülkemizde 2002 yılından beri yöneten AKP iktidarı güvenlik açısından bugün İstanbul'un göbeğinde Türk bayrağı indirilip yerlerde çiğnenebilmekte. Bu ülkeyi kurtaran Atatürk'ün büstünün başına APO denen itin posteri dolanabilmekte, polisimiz tokatlanabilmekte, Diyarbakır Belediye Başkanı, çok affedersiniz, benim başbakanıma çok özür diliyorum, siktir çekebilmekte ve orada teröristler her gün devletin bankalarını, kurumlarını, iş yerlerini, sokakları yangın yerine çevirmiş. Sadece ortada gariban polisler sabahtan akşama biber gazıyla teröristlerle mücadele edeceğiz diye uğraşıp duruyorlar. Devletin ortada ne kaymakamı var, ne valisi var, ne bakanı var, ne başbakan ağzını açıp bir şey söylüyor, ne cumhurbaşkanımız ağzını açıp bir şey söylüyor. Değerli arkadaşlarım, eskiden bir söz vardı. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Ben devletimi arıyorum değerli arkadaşlarım. Ülkeyi yönet diye teslim ettiğimiz AKP iktidarı kazmayı küreği aldı, devletin temellerini kazdı. Bugün devletin polisine güven kalmadıysa, yargısına güven kalmadıysa, Danıştay'ına, Yargıtay'ına, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na, Anayasa Mahkemesi'ne güven kalmamışsa ve değerli arkadaşlarım, ÖSYM diye bir kurum 1 milyon 700 bin çocuğumuzun aklını karıştırmışsa, Cumhurbaşkanımız çıkıp ben tatmin oldum, Başbakanımız çıkıp ben mutmain oldum, birileri çıkıp şifre var ama kopya yok deyip Çocuklarımızın ve ailelerinin akıllarını allak bullak ettiler değerli arkadaşlarım. 1 milyon 700 bin çocuğumuzun istikbaliyle oynadılar. Ondan önce aynı kurum memurluk sınavı yaptı. KPSS dediğimiz. Çivril'de bir öğretmen arkadaşla karşılaştım. Türkçe öğretmeni matematik sorularını full yapmış. Dedim tebrik ederim, büyük bir başarı elde etmişsiniz. Meğerse sonradan öğrendik ki soruları birileri arkadan servis etmiş. Ondan önce polislik soruları birilerine servis edildi. Ama ne hikmetse değerli arkadaşlar, bunların ne failleri bulunabildi ne de bir dava açılabildi. Şimdi ben size soruyorum, buradan bir vatandaşımızın hakkını yesek değerli arkadaşlarım. Ben derim ki arkadaş ben senin hakkını yedim, gel helallaşalım, ben sana şunu vereyim, sen de hakkını helal et derim. Peki ben size soruyorum değerli arkadaşlar. O kurumları yönetenler, o kurumların başında bulunanlar bu 73 milyonla nasıl hesaplaşacaklar? Nasıl helallaşacaklar? Bu kul hakkı değil mi? Bu hırsızlık değil mi? Bu nasıl Müslümanlıktır sizlere soruyorum. Değerli arkadaşlar, eskiden bir laf vardı. Et kokarsa tuzlarsın. Ya tuz kokarsa, şu anda tuz kokmuştur değerli arkadaşlar. Bu devlet hepimizin. Partiler, şahıslar gelir geçer. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurumlarıyla hepimizin devletidir. Biz onu korumak ve itinayla muhafaza etmek zorundayız. Çünkü devletin ve milletin bekası ona bağlıdır. Değerli vatandaşlarım, ben yıllardan beri tarımın içindeyim. Gerçekten Cenab-ı Allah bizlere öyle bir ülke bahşetmiş ki, güneşiyle, toprağıyla, bitki örtüsüyle, sularıyla, çalışkan insanlarıyla cennet gibi bir vatanda yaşıyoruz. Ama ne acıdır ki böyle büyük bir potansiyele sahip ülkemiz, demin işte pazarda da gördüm, Çin'den gelen sarımsak satılıyor değerli arkadaşlar. Bugün ülkemiz dışarıdan buğdayından, arpasından tutun, pamuğundan tutun, damızlık hayvanına, kurbanlık hayvanına, besilik hayvanına, karkas etine kadar ithal ediyor değerli arkadaşlar. İnanın başka bir ülkede olsa Tarım Bakanı 100 kere istifa etmesi lazım. Ben size soruyorum değerli arkadaşlar, bu dağlarda milyonlarca koyun keçi vardı. Nereye gitti? Ben onu diyorum. Yani teknik teknolojide geri kaldık. Hani bir BMW arabası yapamıyoruz. Bir Mercedes yapamıyoruz. Değerli arkadaşlarım, hayvan da mı yetiştiremiyoruz? İnanın atalarımız yerden kalksalar, bizim yüzümüze tükürseler yeridir.
Ama maalesef dünyanın en pahalı girdileriyle üretim yapan bizim çiftçimiz bugün artık doğduğu yerde karnını doyuramaz duruma gelmiştir değerli arkadaşlar. Bugün köylerden şehire 9 yılda 3,5 milyon vatandaşımız şehire göç etmiştir. Çünkü insanlar burada hayatiyetini devam ettiremiyor. Dünyanın en pahalı mazotuyla, en pahalı gübresiyle, en pahalı ilacıyla üretim yapmaya çalışan vatandaşımız artık üretemez duruma gelmiştir. Değerli arkadaşlarım, tarım destekleniyor. Bütün dünyada tarım destekleniyor. Ülkemizde de destekleniyor. Ama verilen miktar değerli arkadaşlarım 5,6 milyar lira. Ama devletin sadece mazottan aldığı vergi 5,5 milyar lira. Siz hesap bilen insanlarsınız. Devlet bir taraftan verdiğini öbür taraftan geri alıyor değerli arkadaşlar. Halbuki tarım kanununda der ki çiftçiye verilmesi gereken destek milli gelirin %1'inden aşağı olamaz der. O nedir? Şu anda verilen iki katıdır. Cenab-ı Allah bizlere nasip ederse çiftçilerimize 2011 yılı için 12,5 milyar lira destek verilecek değerli arkadaşlar. Diğer taraftan çiftçinin kullandığı gübre, mazot, ilaç, fide, fidan, tohumdan KDV ve ÖTV vergi alınmayacak değerli arkadaşlar. Ve Cenab-ı Allah nasip ederse tarımda fiyat istikrarı çok önemli değerli arkadaşlar. Hatırlarsınız 2007-2008'lerde süt fiyatları 86 kuruştan 35 kuruşa düştü. Ve o günün verhinde bizim 300-400 bin hayvanımız kasaba gitti. Sağılan hayvanlarımızı biz kasaba gönderdik. Ve maalesef arkasından hayvancılık krizi başladı. Ve ne oldu değerli arkadaşlarım? Şu anda da gene süt fiyatları 74 kuruştan 50-60 kuruşlara düştü. 1 litre sütün maliyeti zaten 60 kuruş. 1 kilo etin maliyeti 14,5 lira. Benim vatandaşım nasıl ayakta kalacak değerli arkadaşlar? Nasıl üretimini sürdürecek? İşte bu noktada fiyat istikrarı çok önemli. Milliyetçi Hareket Partisi iktidara geldiğinde vatandaşa diyecek ki buğdayın maliyeti diyelim ki kilogramı 55 kuruş. %25 kar payı diyelim ki 70 kuruş. Buğdayın fiyatı diyecek ki 70 kuruş. Arpanınki 60 kuruş söz gelimi. Süt diyelim ki 70 kuruş. Ve bütün ürünlerde, temel ürünlerde fiyat garantisi verilecek değerli arkadaşlar. Vatandaş buğdayı kaçtan satacağını, sütü kaçtan satacağını, pamuğu kaçtan satacağını bilecek değerli arkadaşlar.
Ve ülkemizde insanlarımız yeniden üretir duruma gelecek. Bırakın kendi insanımızı yeterli dengeli beslemeyi, ihracat yapabilecek imkanlara da sahibiz değerli arkadaşlarım. Yeter ki bu ülkeyi karşılıksız seven, bu ülke için her şeyini feda etmeye hazır, yetişmiş, bilgili, inançlı insanlara, ülkücülere fırsat verilsin değerli arkadaşlarım. Ben bu duygu ve düşüncelerle dün hangi partiye oy vermiş olursanız olun değerli arkadaşlarım. 12 Haziran seçimleri bir partinin seçiminden öte ülkemizin ve milletimizin geleceğinin oylanacağı bir seçimdir. Sandığa giderken çoluk çocuğumuzun nasıl bir ülkede yaşayacağını karar vereceğiz değerli arkadaşlarım. Çoluk çocuğumuz karnı tok, sırtı pek, alnı açık, başı dik, hür ve bağımsız, kimseye eyvallah olmayan al bayrağın altında Türk olarak mı yaşayacak? Yoksa karnı aç, sırtı perişan, terörün, anarşinin kol gezdiği, bayrağının yanına bir bayrak da eklenmiş, dilinin yanına bir dil daha eklenmiş, İstiklal Marşı değişmiş, ülkenin ve milletin birlik bütünlüğü bozulmuş, topraklarının bir kısmında özel bölgeler oluşturulmuş, böyle bir ülkede mi yaşayacak? Biz ona karar vereceğiz değerli arkadaşlar. Ben konuşmamı bitirirken Yatağan'da gerçekten başarılı çalışmalara imza atmış çok, çok değerli belediye başkanımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin devamını diliyorum. Bizleri ağırladığı için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, vaktinizi aldık. Çalışmalarınızda, işlerinizde başarılar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlarım.
Hadi öyle yapalım.
Gelmese gidelim diye ben.